Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in ilk görev dönemi içerisinde 2022'nin Eylül ayında 18 uygulamasına başlanarak tamamlanan ve ardından Temmuz 2024 yılında temeli atılan sanayi sitesinde örnek olarak inşa edilen ilk iş yeri tamamlanmak üzere. İlk etapta yer alacak 450 dükkandan örnek olarak inşa edilen ilk iş yerinin inşaatı tamamlanmak üzere. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen inşaat alanında incelemelerde bulundu. Gül 2 Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Mehmet Boyacı, iş yeri ve yapılan çalışmalara ilişkin Başkan Başdeğirmen'e bilgiler verdi. Başkan Başdeğirmen'in kendilerini hiçbir zaman yalnız bırakmadığını söyleyen Gül 2 Küçük Sanayi Sitesi Kooperatifi Başkanı Mehmet Boyacı, bölgede başkanımız çok güzel çalışmalar yaptı. Isparta Belediye'miz gece gündüz demeden imarı, altyapısıyla buraya hizmet veriyor dedi.
Sayın Belediye Başkanımız bizi yalnız bırakmadı her zaman. Burada büyük bir çalışma oldu. 300 dükkanken 450 dükkana çıkarıverdi. Aynı zamanda bize bir arsa tahsis etti kendisi. Kendine buradan çok teşekkür ediyoruz. Burada emeği geçen eskisi yenisi hizmet veren, burada Ankara'da çizen mimarımız Uyar firmamıza da çok teşekkür ediyoruz. 18'inde büyük bir çaba göstermiş kendisi. Ve Isparta Belediye'miz gece gündüz demeden imarı, altyapısı, elektriği, park bahçesi herkes buraya hizmet ediyor. Düzgün bir şekilde bu sanayiyi dükkan olmayan insanlar ekmek parasını buradan kazansın, hızlı bir şekilde yapılsın söylemiştir kendisi. Buradan bütün herkese emeği geçen, benden önceki, benden sonraki herkese teşekkür ediyorum. Yolumuza devam edeceğiz. Bu sanayiyi de bitireceğiz başkanımla beraber. Anahtarını inşallah teslim etmek nasip olacak.
Isparta'ya güzel, modern ve ulaşımı kolay bir sanayi sitesi inşa edilmesine devam edildiğini söyleyen Başkan Başdeğirmen, bu 450 iş yerimiz, iş yeri bulmakta zorlanan, kendi iş yerine sahip olmak isteyen esnafımıza bir kolaylıktır. Şehrimize, esnafımıza hayırlı olsun diye konuştu.
Isparta'mıza çok güzel bir gül sanayi sitesi olarak yeni bir site oluşuyor. Şu anda ilk etapta 450 iş yerimiz yapılıyor. Bu 450 iş yerimiz, iş yeri bulmakta zorluk çeken vatandaşlarımızın, kendi iş yerine sahip olmak isteyen esnaflarımızın bir kolaylığıdır, güzelliğidir. Hem çok güzel bir alan, ulaşımı çok zor değil, şehrimizin hemen içerisi sayılır. Bu alanda yapılacak tüm çalışmalar bütün esnafımızı mutlu etmek içindir. Bizler de belediye olarak bu alanın bu şekilde daha faydalı hale gelmesi, altyapısıyla, üst yapısıyla, yollarıyla ne yapılması gerekiyorsa her şeyini yaparak bu siteyi en kısa zamanda bitirilmesine bize destek olmak istiyoruz ve oluyoruz da. Bugün de geldik, bazı projelerdeki yapılması gereken değişiklikleri konuştuk. İlk yapılan örnek binayı gördük. Buradaki binanın içerisinde daha kolay ve esnafımızın ileride sorun yaşamayacağı, daha sonra farklı farklı değişiklikler yapmaması gerektiği şekle getirerek buranın düzenlemesinde şu anda arkadaşlarımızla karar verdik ve böylelikle buranın da en kısa zamanda esnafımıza faydalı hale gelecek, çalışabilir hale gelmesi için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şehrimize, esnafımıza hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Sizlerin yapmış olduğu hizmetlere, sizden önceki ekibin de yapmış olduğu hizmetlere, tüm arkadaşlarımıza, burada kimin emeği varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun efendim.